الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Allah bizleri ve sizleri cehennem ateşinden korusun kardeşlerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşlerim, kendim için güzel bir anlatım ve hepimiz için güzel bir anlayış dilerim. Kardeşlerim, bugün burada toplanma sebebi merhume bir bacımızın vefatına sebep. Konuyla ilgili, ölümle ilgili inşallah birkaç nasihat etmeye çalışacağım. Şimdi kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala bizleri yoktan var etmiş ve belli bir amaca dönük. Yani ben diyor cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. İnsan sürekli hatırlatılmadığı zaman dünya meşgalesinde kendini kaybediyor. Ancak bu ve benzeri bazı Allah'ın ayetleri, olaylar başına geldiği zaman bazı hususlarda daha duyarlı davranabiliyor. Ki benim hatırlatmak istediğim kardeşlerim, şu an zannediyorum içimizde 100 yaşında hiç kimse yok. Bundan 100 sene önce şu toplulukta bulunan hiç kimse olmadığı gibi belki Maraş'ta tek tük insan kalmıştır, hiç kimse yok. Ki yarın yani bundan 50 sene ve 100 sene sonra buradaki bulunan hiç kimse kalmayacak burada. Ve herkesin gideceği olan yer berzah alemi. Peki kardeşlerim, biz şu an dünya hayatında olan biz, yarın berzah alemine gidecek olan biz dün neredeydik? İnsan yok idi. Allah Subhanahu ve Teala yaratmayı diledi ve insanı yarattı. Ve insanın başlangıcı halk arasında kalubela olarak bilinen o gündür. Allah diyor, Adem'in sırtını sıvazlayıp onun zürriyetini çıkarıp ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Araf suresi 172. ayetinde. Ki bizim Hazreti Adem'in sırtından Rabbimiz sıvazlayıp hepimizi karşısına alarak, ki bizim varlık olarak başlangıcımız, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bize sorduğunda orada hepimiz buna evet diye cevap verdik. Bizim için bu başlangıç, daha sonra anne karnı, ondan sonra dünya hayatı, ondan sonra berzah alemi, ondan sonra kardeşlerim mahşer günü. Yani kıyamet, herkesin kalkacağı o gün ve ondan sonra hesaba çekildikten sonra Sırat Köprüsü ve netice olarak ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacak kardeşlerim. Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın hepimiz için yazmış olduğu kesin kaderdir. Ve bu kader çizgisinden hiç kimse kurtulamaz. Ki biz şu an doğduğumuz yeri, annemizi babamızı, cinsiyetimizi nasıl seçemiyorsak, bundan sonraki süreçte de ben bundan sonra öleceğim, öldükten sonra bir daha dirilmeyeceğim deme gibi bir lüksümüz yok. Bu bizim için çizilmiş bir kaderdir. Ve şu an biz dünya hayatı merhalesindeyiz. Ve bundan sonraki ebed sürecek olan hayatımız, bundan sonraki ebed sürecek olan hayatımız şu an dünya hayatımızdaki çalışmamıza bağlı kardeşlerim. Ve dünya hayatımızdaki şu an benim hatırlatmak istediğim özellikle herkes yaşantı olarak, kendi toplumumuzun kültürü olarak kendisini daha çok dünya gayretine vermiş ve ölümü tamamen unutmuş, ölümden sonrası için yapacağı hiçbir şeyi doğru dürüst hatırlamıyor kardeşlerim. Çünkü dert olarak insanlar dinini değil, dünyevi şeylerini dert edindiklerinden kaynaklanıyor bu. Bunun en büyük sebebi nedir? İmanımızdaki zaaf ve zayıflık. İşte onun için insanların bunu sürekli canlı sıcak tutmaları için imanını harekete geçirecek olan ortamlarda bulunmak, bol bol Kur'an okumak, namazlarını dosdoğru bir şekilde kılarak sürekli Rabbi ile bir bağ içerisinde olması gerekiyor. Yoksa ki bugün kardeşimizin başına gelen, yarın hepimizin başına gelecek olan bir ölüm gerçeği var. Ki o gün eyvah, keşke böyle olmasaydı, keşke bana bir fırsat daha verilse ve o fırsat verildiğinde şunu şunu da yapsaydım dememek için dikkat edin, şu an biz fırsat verilenlerdeniz kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bize olan mağfiretinden, bakın Kur'an'da cehennem ehlinin birçok nidasından bahseder. Cehennem ehlinin nidasından bahseder. Onlar onlara sorulduğunda sizi bu ateşe sokan nedir diye biz namaz kılanlardan değildik diye diyorlar. Bakın kardeşlerim, Bugün o günü Allah Subhanahu ve Teala bize bildirerek bugün kendisine bir daha fırsat verilenlerden olmuş oluyoruz biz. Bugün biz eğer bu nasihatı dinlersek işte o gün keşke diyenlerden değil, keşke diyenlerden değil, Rabbinin cennet olan o muazzam nimeti karşısında sürekli onu tesbih edenlerden oluruz kardeşlerim. Ki Rabbim de bizleri o kullar arasına katsın. Ben kardeşlerim ölümle ilgili, ölüm anı ile ilgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı rivayetlerinden bahsedip inşallah konuyu da çok uzatmadan kapatmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kula ölüm yaklaştığı zaman, yani ölüm anı yaklaştığı zaman ki Rabbim Subhanahu ve Teala ayet-i kerimesinde insanın ölüm kendisine yaklaştığında bacaklarının bacağı titreyeceğini söylüyor. Bacaklarının titreyeceğini söylüyor. Ki kul diyor onun gerçek bir ayrılış olduğunu bilir ve bacağı bacağına dolaşır diyor. Ki o gün, dikkat edin kardeşlerim, herkesin yaşayacağı bir an. Yani hepimize ölüm meleği geldiğinde herkesin bacağı titreyecek. Ve bunun gerçek bir ayrılış olacağını ölecek olan kişi bilecek. Onun dışındakiler değil. Ölecek olan kişi bilecek. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mümin bir kimsenin ölümüyle ilgili iki melek diyor gelir. Güzel bir surette, ellerinde diyor kefen ve güzel bir koku ile. Ve diyor o kimseden korkma, üzülme şeklinde kendisine ne yapılır? Teskin edilir. Çünkü o an çok dehşetli bir andır kardeşlerim. Ve kul bir diyor kırbadan su akması gibi onun ruhu bedenden ayrılır ve bir an bile bırakılmaksızın hemen kefenlenip güzel bir şekilde kokulanır. Ve diyor o melekler birinci semaya yükselirler. Ve o sema bekçileri sorar. O sema bekçileri sorar. Kimdir o diye. Ve o kimsenin diyor dünyadaki en güzel ismiyle falan oğlu falan ya da falan kızı falandır denir diyor. Ve onun için gök kapıları açılır. Ve bu şekilde 7 kat semada onun için tüm gök kapıları açılır ve Rabbinin huzuruna getirilir ve Allah Subhanahu ve Teala onu diyor illiyine yazın ve daha sonra tekrar diriltileceği güne kadar kabre yönlendirilir kardeşlerim. Ve o kimse illiyin yani cennet ehlinin yazıldığı yere yazılır kardeşlerim. Ve ondan sonra kişi kabre yönlendirilir. Ve kişi kabirdeyken kardeşlerim İki melek o kişinin yanına gelerek ona üç soru sorar. Rabbin kim? Dinin nedir? Peygamberin kim diye. O kimse diyor bu suallere, ki mümin kimse için konuşuyoruz, doğru bir şekilde cevap verir. Ve gökten bir ses, kulum doğru söyledi der ve o kimsenin diyor kabri, o kimsenin kabri göz alabildiği mesafede genişletilir. Göz alabildiği mesafede genişletilir. Ve diyor cennetteki ilk kendisine cehennemdeki yeri gösterilir. İşte burası senin gideceğin yeriydi. Fakat Allah sana burayı burayla değiştirdi şeklinde daha sonra cennetteki yeri gösterilir ve kendisine oradan bir pencere açılır. Ve bazı rivayetlerde cennetten bir yatak getirilip damat uykusuna benzer bir uyku ile uyutulduğu da vardır kardeşlerim. Şimdi bakın bir de cehennem ehlinin ölüm anı kardeşlerim. Cehennem ehlinin ölüm anında bakın herkes bu iki sondan biriyle karşılaşacak ki Rabbim hepimizin sonunu o hüsnü hatime ile, yani güzel bir son ile sonlanmayı hepimize nasip etsin ki ölen kardeşlerimizi kabrini de genişletip onu da cennet bahçesine çevirsin Rabbimiz. Cehennem ehli ise kardeşlerim iki melek o kadar çirkin bir surette gelir ki diyor ki zaten o bunun gerçek ayrılış olduğunu anlar. Az önceki okumuş olduğumuz ayetin mealinde Rabbimiz ve bacak bacağına dolaşır diyor. O meleği gördüğünde ve o ölüm anını, yani öleceğini bilen o kimsenin ruhu bedenine öyle bir yayılır ki diyor. Bedenine öyle bir yayılır ki, çünkü ölümü artık istemesi mümkün mü? O meleklerin o halini, o korkunç halini gördüğünde ruh diyor bedene öyle bir yayılır ki ve diyor onun sırtına vura vura o kimsenin ruhu bedeninden söküp çıkarılıp sökülür diyor. Ve bu bir bıtırağın pamuğa belenip de o bıtırağın pamuktan çıkarılması gibi o kişiden onun ruhu alınır ve kendisi için getirilen çok pis bir koku ve pis bir kefen içerisine sarılarak tekrar göğe yükseltilir kardeşlerim. Ve göğe yükseltildiğinde melekler ona sorar, kimdir o diye. Ve onun dünyadaki en çirkin, en kötü ismiyle o falan oğludur veya falan kızıdır diye söylenir ve onun için gök kapıları açılmaz kardeşlerim. Gök kapıları açılmaz. Ve diyor oradan yere çakılır.
Oradan yere çakılır kardeşlerim. Ve daha sonra kabir melekleri, kabrinde kendisine sual melekleri gelirken çok çirkin bir surette gelirler. Ve ona kendisine yine aynı üç soru sorulduğunda Rabbin kim, dinin nedir, peygamberin kim diye o he, he, bilmiyorum der diyor. Evet kardeşlerim, ve ondan sonra ona öyle şiddetli bir şekilde vurulur ki, öyle şiddetli bir şekilde vurulur ki insanlar ve cinler dışında ona yakın olan mahlukat yani hayvanlar onu işitir diyor. Ki böyle bir son ile sonlanmaktan Allah'a sığınırız. Ve kardeşlerim, o kimsenin halini bir düşünün. Ve ona ilk cennetteki yeri gösterilir. İşte senin gideceğin yer burasıydı. Fakat sen onu burayla değiştin. Cehennemdeki ki kabir onu öyle bir sıkar ki artık kemikler birbirine geçirilir diyor. Allah hiçbirimizi bu duruma düşürmesin. Bakın o gün, yani insan o günle karşı, o hal ile karşılaştığındaki hali bir düşünün. Bir cenneti, bir cehennemin azabını. Ve o an kişiye cenneti gösterildiğinde işte senin yerin burasıydı fakat cehennemle değiştirildi. O kişinin azabının kaça katlanacağını bir düşünün. Yani ödül de gösteriliyor. Evet bak burasıydı. Ama sen öyle bir yaşadın ki burayı hak ettin. Onun için bugün bu azaba çarptırılacaksın şeklinde kulun o hale düştüğünü Allah muhafaza kardeşlerim. Ve onun için şu an bir fırsatımız var. Ve Rabbimiz bakın bize mağfiret ediyor. İslam olan bir ülkede doğduk. Müslüman olan bir ülkede doğduk ve bize ahirete iman eden insanlarız. Ahirete iman eden insanlar olarak bugün attığımız her adımın hesabını vereceğimizi düşünerek o bilinç ile yaşamak zorundayız kardeşlerim. Yoksa yarın çok geç olabilir ki hepimiz için yarın çok geç olabilir. Allah hiçbirimizi bu duruma düşürmesin kardeşlerim. Dünya hayatının uzunluk ve kısalığı zaten az önceki verdiğimiz örnekte ortada. 100 yıl önce kimse yoktu şu an burada olanlardan ve 100 yıl sonra da muhtemelen buradan kimse kalmayacak. Ve bugün dünyanın sahipleri, bugün kardeşlerim zenginler, bugün makam sahipleri, bugün her türlü dünyada ünvan, güzellik, mal, mevki, para, şan, şöhrete sahip olanların sahip olduğu hiçbir değer öldüğü an kendisinde kalmayıp kardeşlerim ameli dışında hiçbir şey götüremeyecek. Ve o gün orada geçerli olan tek şey, yani salih amel dışında hiçbir şeyini götüremeyecek. O yüzden kardeşlerim akıllı bir müminin, akıllı bir Müslümanın yapması gereken şey dünyalık malını değil, şan şöhret için değil, Allah rızası için yaşayıp o gün orada geçerli olacak olan Ki para nedir? O gün orada geçerli olacak olan para salih ameldir. O zaman biz bugün burada orada geçerli olacak olan o parayı kazanmak için, yani salih ameller ile hayatımızı ne yapmamız gerekiyor? Süslendirmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bunun için bize en büyük tavsiye nedir kardeşlerim ki bu rivayetle inşallah bunu kapatacağım. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eski ümmetlerden bir kimsenin halinden bahseder. O kimse de 99 tane adam öldürmüş. Ve bundan pişmanlık duyuyor ve affedilip edilmeyeceğini sorup duruyor. Ve kendisine diyorlar falan yerde bir rahip var, ona git bir sor. Bilirse senin halinden o anlar diye. O onun yanına gidip soruyor. Diyor ki ben bu zamana kadar 99 kişi öldürdüm. Benim diyor affedilme ihtimalim var mı? Benim affedilme ihtimalim var mı? Rahip ona diyor ki sen diyor 99 tane adam öldürmüşsün. Senin kurtulma ihtimalin kalmamış. Ve o an o kızgınlıkla o rahibi de öldürüyor. Yani 100 kişiyi öldürüyor bu adam. Ve belli bir süre geçtikten sonra yine bir pişmanlık içerisinde tekrar kendisinin affedilip edilmeyeceğini öğreneceği alim arıyor. Kendisine falan yerde bir zat var, ona sor diyorlar. Ve o zatı gidip buluyor ve ona diyor ki ben diyor 100 kişiyi öldürdüm. Benim kurtulma umudim var mı? Benim affedilme imkanım var mı diye soruyor. Ve o alim kendisine diyor ki, eğer diyor sen düzgün bir beldede yaşamış olsan zaten bu kadar adam öldürmezdin diyor. Ya da öldürmene izin verilmezdi. Affet, Allah'tan ümit kesilmez. Sen diyor falan beldeye git. Orada diyor salih insanlar var. Orada salih insanlar var ve orada salih ameller ile Rabbinden af dile. Umulur ki bağışlanırsın. Ve o kimse kardeşlerim o beldeyi terk ederek o alim zatın işaret ettiği beldeye yolculuğa çıkar ve yolun ortasına geldiğinde ölür kardeşlerim. Ecel onu alır. Azap melekleri ve rahmet melekleri ikisi de gelip bir tanesi der bu 100 adamı öldürdü, onu biz alacağız. Diğer melekler der ki hayır, bu Allah'tan af diledi, bağışlanma diledi, onu biz alacağız. Allah diyor ona insan suretinde bir meleği göndererek o meleklerin yanına onların halini sordurur. Onlar durumu anlattıklarında o der ki mesafeyi ölçün. Eğer günah işlediği beldeye yakınsa azap melekleri alsın. Yok gideceği beldeye yakınsa diyor rahmet melekleri alsın. Ve diyor dikkat edin kardeşlerim, o kimse Çıktığı yere, yani günah işlediği beldeye yakın olmasına rağmen ki orası ölçülüyor, Allah diyor gideceği yeri, yeryüzünü yakınlaştırdı ve gideceği yeri daha yakın gösterdi ve onu bağışladı diyor. Bakın kardeşlerim, buradaki bağışlanmadaki mana nedir? Yani tövbedeki mana, o kimse tövbesinde samimiydi ve tövbesinin gereği olan ameli yerine getirdi ve kendisine işaret edilen, yani o kötü beldeyi terk ederek salih kişilerin olduğu beldeye hicret etti kardeşlerim. Ve Allah subhanahu ve teala da onun tövbesini kabul etti. O yüzden biz şu an tüm günahlarımızdan hicret edebilmemiz için bize o günahları işleten, yani işlediğimiz beldelerden hicret etmemiz gerekiyor. Rabbim hepimize günahları işlediğimiz beldeden hicret edip salih ameller işleyecek beldelere yönlenmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik ve eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etûbü ileyk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ağzına sağlık abi.
Allah razı olsun. Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın. Kabir azabı göstermesin annemize. Allah hepimize de hayırlı bir yaşam, hayırlı da bir ölüm nasip etsin. Hakkı hak olarak bilip hakka tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip batıldan uzak durmayı hepimize nasip etsin. Ve içinde bulunduğumuz gafletten, günah bataklığından hepimizi kurtarsın kardeşlerim.
Allah'a emanet olun. Cuma günü unutturma bana.
Bilmem, duydun mu? Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet eylesin. Allah sizlere sabır versin. Hocam dilinize sağlık.
Allah razı olsun abi. Allah'a emanet olun.
Cümleten hayırlı geceler. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Amin ecmaîn. Hazırlıklı değildik aslında.
Nasıl hocam?